Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma selam vermek ister misin? Kanalıma bir şeyler söylemek ister misin? Yani tramvaya yakın, önünden otobüslerimiz geçiyor. Diş hekimliğinin hemen yanında mühendislik fakültesi. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Büyük bir coşkuyla karşıladım sizi. Çünkü bir aydır video atamıyordum. Ee, işte tatildeydik, evdeydik, memlekete gittik, geri geldik. Okula başladık falan derken ama bomba gibi yeni fikirlerle, yeni içeriklerle karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bugün başlıktan da gördüğünüz gibi birlikte okulda bir gün geçireceğiz. Bakalım bu kız bugün okulda ne yapacak? En uzun e, ders günüm pazartesi. O yüzden bugün çekmek istedim bu e, videomu. Bakalım gideceğiz, kampüsü gezeceğiz, dersliklere gireceğiz, fakültemi göreceğiz. Belki yemekhanede yemek de yeriz, karın açlığımıza bağlı. <laughs> Arkadaşlar benim kaldığım yurttan okulum gözüküyor. Şurada bakın, şurası Erciyes Üniversitesi. Gördünüz mü? Biraz daha yakınlaştırıyorum. Karlar erimiş dursa da arkadaşlar Kayseri'nin havasına pek güvenmeyiniz. O yüzden hala yazın geldiğine inancımız sıfır. Şöyle odamın, yurdumun manzarasını da göstereyim. Hadi bakalım. Şimdi okula gidiyoruz. Otobüs bekleyeceğim. Otobüsle gideceğim arkadaşlar. Her anı sizler için çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Otobüs durağında otobüsümün gelmesini bekliyorum. Otobüs gelince de okuluma gideceğim inşallah.
Evet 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 evet.
<laughs> Arkadaşlar normalde otobüsle gidecektim okuluma, mektebime. Ama maalesef sevgili beş yüz elli dört şoförleri, sakinleri gelmediği için, on ikiden beri aşağıda beklediğim için. Neyse diyoruz. Saat şu an on iki kırk beş yalnız, yani kırk beş dakikadır aşağıda otobüs gelmesini bekliyorum. Neyse sağlık olsun, günümüzü e, kötü geçmesin.
Kaç? elli dört mü geçiyor?
<laughs> Ben de diyorum neyin kafasını yaşıyor.
on iki elli dörtmüş arkadaşlar. Derse altı dakikamız kaldı. Neyse sağlık olsun. Sonra sevgili menajerim bana kıyamadı. <laughs> Kendisini hala göstermiyorum. Ee, evet elini gördünüz. Beni almaya geldi. Sağ olsun, var olsun. Yani her anlamda destekçim, görüyor musunuz? Mektebime bile <laughs> yetiştiriyor. Arkadaşlar bugün kampüste ufak bir tur yapabiliriz. Gösteririm size. Şimdi bir derse yetişelim. Sonrası geliyor. Evet arkadaşlar, burası da bizim sınıfımız. Bugün burada televizyon reklamcılığı dersimizi işleyeceğiz. Birazdan ders başlar. El sallayın. Görüşürük. Evet arkadaşlar, maalesef bir kantinimiz olmadığı için böyle otomatlarımız var. Otomatlarımızın fiyatları da çok yüksek maalesef. Parasını yutmuş kızın. Evet. Artık gidiyoruz. Evet Serdar, YouTube videosu. Kanalıma selam vermek ister misin? Kanalıma bir şeyler söylemek ister misin?
Kanalda kaç kişi var?
<laughs> Serdar. Evet. Şimdi otoparka gidiyoruz arkadaşlar. Rektörlüğümüz burada. Yani konum olarak çok iyi bir yerde Erciyes Üniversitesi. Şimdi e, Turizm Fakültesi'nin yanından geçiyoruz. Tam karşımızda Fen Fakültesi var. Allah'ım ne güzel de tanıtıyorum kampüsü. Arkadaşlar konum olarak çok iyi. Talas'ta bulunuyor. Yani her yere e, mevki olarak çok yakın. Ve zaten şu an tramvay var. Bakın şurada tramvayı göstereceğim size. Fen Fakültesi'nin hemen önünde, hatta kart otuz sekiz var, doldurabileceğiniz bir yer. Biz şu an çıkıyoruz ama kampüsün içerisini bugün gezdireceğim size. Şöyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. İşte tramvay durağı burada. Fen Fakültesi'nin önünde. Fen Fakültesi burada. Ve biz şimdi devam ediyoruz.
Evet, diş hekimliği tam karşımızda. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Size küçük bir kampüs turu yapıyoruz. Bakın, solumuzda kalıyor şu an diş hekimliği. Yani tramvaya yakın, önünden otobüslerimiz geçiyor. Diş hekimliğinin hemen yanında mühendislik fakültesi var. Buyurun. Ve duman da bizimle. Yani şu an e, tabii ki Mart yirmi bir, kar Kayseri'de var arkadaşlar. Baharda buralar yemyeşil, gelengili oluyor. Gelengili yazın çekip göstereceğim size bilmeyenler için. Ama çok tertemiz, güzel bir alandayız şu an. Evet. Bu fakültemiz hangi fakülteymiş bakalım. Burada kafeler var. Ya böyle her fakültenin yanında mümkün olduğunca kafe var arkadaşlar. Bakın böyle güzel dizayn edilmiş. Şu an şu an havacılığa geldik.
Havacılık görünüyor bir yerde.
Bakın burası Havacılık Fakültesi ve Uzay Bilimleri.
Şimdi sol taraf
Şimdi sol tarafı göstereceğim size. Sol taraf da güzel.
yani
Şurada bir uçak görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın burada otoparklar var ve gerçekten otoparklar o kadar yeterli ki. İlahiyat Fakültesi şu an burada, önünden geçiyoruz. Benim çekim alanlarım bunlar. Her şeyi yak.
yemekhane var.
Tam karşıda yemekhanemi, ikinci yemekhanemiz arkadaşlar bu. İki yemekhanemiz var. Konumunuza göre hangisi yakınsa ona geçebilirsiniz. Yanlarında A T M'ler bulunuyor ki para yükleyebilirsiniz diye. Ee, camimiz var. Bunun arkası tıp arkadaşlar. Yani hastane, Erciyes Hastanesi.
Şu arkadan belki görünür.
Aynen öyle, bir deneyelim.
Evet.
Şöyle. Yani şu an gözükmüyor ama.
Burası fakültesinin derslikleri.
Evet, tıp fakültesinin derslikleri. Menajerim, menajerim her şeyi biliyor arkadaşlar ya. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi burası. Gerçekten güzelmiş. Ben burada sınava girdim biliyor musun? Erozem sınavlarına burada girdim. Şimdi devam edelim. Bu arada Duman konserine gidiyoruz. Bilet aldık. Size vloglarım. Bakın devam ediyoruz. Şimdi size sağımda kalan yerleri göstereyim. Ama gördüğünüz gibi ağaçlık, yeşillik bir yer. Yazın daha da güzel oluyor. Umarım Duman'ın şarkılarından telif yemem. Hava da gerçekten bugün çok güzel. Mühendisliği tekrar şöyle bir görün. Mühendisliğin, e, dişin ve fenin arasında kütüphanemiz var. Önünde kafesi falan var. Hatta öğrenci işleri de kütüphanenin yanında. Yani her yere çok rahatlıkla gidebileceğiniz bir e, kampüs burası. Bakın diş hekimliğinin önünden geçiyoruz şu an. Burada yeni bir inşaat var. Acaba ne? İşte fenin yanında, yani şu an fen fakültesinin buradayız. Bakın şu arada şu gördüğünüz yer bizim kütüphanemiz. Kütüphaneye de çok yakın. Zaten tramvay tam kampüsün ortasında durduğu için yürüme mesafesi her yere gidebiliyorsunuz. Burada da kart otuz sekiz yeri var. Kartınızı dolum işlemlerini burada yapabilirsiniz. Tramvayla devam edebilirsiniz. Otobüste kullanabilirsiniz. Değil mi Sena? <laughs> Evet, şimdi devam ediyoruz.
Ben Ali Dağımızı göstereceğim.
Aa, Ali Dağımızı nasıl göstermem? Tepesi karlı Ali Dağımız bizim. Arkadaşlar Kayseri'de e, dört mevsimin dördünde de kar var. <laughs> Yani aksini düşünmeyin lütfen.
Veteriner bu tarafta.
Evet bakın veterinerlik sol kısmımızda kalıyor. Şu an ziraatın önünden geçiyoruz. Ziraat Fakültesi bu tarafta arkadaşlar, sağımda. Hemen göstereyim. Bakın.
Eğitim fakültesi.
Bakın eğitim fakültemiz bu tarafta. Solumuzda kalıyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Çok ağacımız var arkadaşlar, yeşillik. Ali Dağımızı görün.
Buradan sola dönüyorum artık ilerlemiyorum.
Evet. Şimdi sola dönüyoruz.
Stat mı orası?
Aha, burası stat. Evet arkadaşlar, şimdi sola döndük. Eğitim fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi iletişimin yanında. Onu orada göstereceğim. Bakın yol üzerinde eğitimi görüyorsunuz. Sol tarafta kalıyor. Devam ediyoruz. Bakın burada Genkök Hücre Merkezi var.
Veteriner şu bak.
Tam sol kısmımızda Veterinerlik Fakültesi var. Bütün ihtişamıyla.
Çok güzelmiş hakikaten ha.
Gerçekten güzel veteriner. Bizim bu yeni fark etmemiz.
Evet.
<laughs> Neyse.
Hiç bu yönden görmedim ben.
Bakın burada <clears throat> ilaç uygulama ve araştırma merkezleri var. Yani bir kampüsün içerisinde ulaşabileceğiniz her şey var arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Ve çok merkezi bir yerdesiniz. Ulaşımınız çok rahat. Tramvay var.
Geçtik. Kaç kapısı var buranın?
Buranın giriş kapısı olarak şu an beş kapısı var. E, benim saydığım beş var. Bakın şimdi e, bu yol boyu gidiyoruz ve karşımızda Edebiyat Fakültesi var. Aslında e, hangi yani bizim girdiğimiz giriş kapısına ilk Edebiyat Fakültesi bizi karşılıyor. Ama girdiğiniz kapılara göre de değişir. <laughs> Her kapı bir fakülteye çıkıyor arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir, küçük değil aslında büyük bir topçuk görüyorsunuz. O uzay bilim, bilimleri, uzay bilim, uzay bilimlerine ait bir şey. Orada çalışmalar yapılıyormuş.
Astroloji Kulesi deniyor.
Evet, astroloji kulesi. Evet arkadaşlar, tüm ihtişamıyla Edebiyat Fakültesi karşımızda. Şu an sağımda, hemen şöyle göstereyim. Evet, Edebiyat Fakültesi de böyle. İlerliyoruz. İlerlediğimizde karşımıza şöyle devam ediyorum. Sağımda mimarlık kalacak yine ama ondan önce mühendislik ek binası var burada arkadaşlar.
Ne alaka orası neresi orası neresi?
Bakın tam solumuzda hukuk fakültesi var, yani iletişim fakültesinin yanında.
Bizim kantin.
Solumda e, güzel sanatlar ve mimarlık var. Yanında simitçi dünyası var. Arkadaşlar biz kantin olarak hukukun kantinini kullanıyoruz. Orayı benimsedik artık. Çünkü bizim fakültemizin bir kantini yok maalesef. İşte bizim fakültemiz, geldik. Böyle güzel bir tur yaptık sizinle. Şimdi arabayı park edeceğiz.
Öyle zorla.
Arkadaşlar fakültemize geldik. Güzeller güzeli iletişim fakültemiz. Böyle de giriyoruz. Derslikler sağda kalıyor. Dekan kısmı sol tarafta. Hadi sen gidelim. Kahve içelim.
Şimdi size Eru T V'yi de göstereceğim. Bakın dersliklere buradan giriyoruz. Arkadaşlar stüdyolarımız bu tarafta. Yani Eru T V de bu tarafta. Sena'nın yine arkası dönük. <laughs> Konferans salonumuz var burada hemen. Yani ben seviyorum ya okulumu. Canım okulum benim. Bakın dekanlık kısmı da bu tarafta. Şimdi kantinimiz olmadığı için hukukun kantinine kahve içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ali Dağımızı da göstereyim. Bakın spor bilimleri hemen bizim yanımızda. Zaten dibimizde hukuk var. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben şahsen beğeniyorum. Sen beğeniyor musun? Sena da çok beğeniyormuş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burası da bizim Eru T V'miz. Şöyle göstereyim. El sağlar mısın? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Biz derse gidiyoruz.
Kişisel hakların korunması demezsin. Paylaş.
Aa Sena Hanım, demek kameralarıma gözükmek istiyorsunuz artık.
Aydınlatma meselesi. Yok, paylaşmayacağım. <laughs>
<laughs> Görüntüye blur blur mu atsam, ne yapsam? Arkadaşlar Sena'nın biliyorsunuz ki görünmeme politikası var.
Benim kocaman bir böyle şey koyabilirsin yüzüme.
Ama diğer herkes görünebilir. Emoji.
Emoji. Ben onunla böyle <laughs> takılırım.
Evet derse geldik. Şimdi derse gidiyoruz. Arkadaşlar dersimiz uygulamalı fotoğrafçılık. O yüzden, o yüzden alt katlara iniyoruz. Sakın korkmayın.
Yeni başladım.
Burası da bizim fotoğrafçılık atölyemiz arkadaşlar. Çok yeterli mi? Arkadaşlar, arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitti. Saat şu an beş. Biz gidiyoruz. Dersleri bitirdik. Ee, şimdi size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sena'yla böyle filmler üzerine bir geyik muhabbeti düşünüyoruz. En sevdiğiniz film ya da izlemeyi en sevdiğiniz favori filminiz neyse yorumlara yazar mısınız? Biz de kahve sohbetlerinde Sena'yla sizin filmlerinizi konuşalım. Geyik yapalım hep birlikte. Bekliyorum.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugün birlikte Erciyes Üniversitesi'nde bir gün geçirdik. Derslere girdik. Yani umarım keyif almışsınızdır. Ve şöyle düşünüyorum, yani düşünüyoruz daha doğrusu. Sena ile oturup böyle kahve sohbetlerinde film geyiği yapmayı planlıyoruz. En sevdiğiniz filmi ya da böyle e, nefret değil eleştirdiğiniz filmleri e, yorumlara yazarsanız biz de eğer izlediysek onlar hakkında yorum yapıp konuşabiliriz. Yani böyle bir şey düşünüyoruz. Umarım yorumlara yazarsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ne yapsınlar Sena?
Yorum atsınlar, kalbe bassınlar.
Başka? Lütfen abone olun.
Başka bize yok filmler yollasınlar. Ne konuşacağız?
Evet evet bir sürü film film yollayın. Yani e, her şey yazabilirsiniz. Beğendiğiniz, eleştirdiğiniz, aa şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı dediğiniz filmleri yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.